Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, serada üreticiyle bir araya gelerek yapılan çalışmaları yerinde inceledi ve önemli bilgiler aldı.
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak pazar gününü örtü altı tarımı yapan üreticilere ayırdı. Gün boyunca birçok serada üreticiyle bir araya gelen Vali Şıldak, örtü altı sebzecilik konusunda ihtisas tarım ve organize sanayi bölgesinin hayata geçirileceği müjdesini verdi.
Yapılan ve bitki üretimi, süs bitkisi üretimi yapılan seralarımızı gördük. Hatırlayacak olursak buralarda ejder meyvesi üretimi, yine süs bitkisi, salatalık ve patlıcan mahsullerimizi gördük ve bütün üreticilerimize başarılar diliyoruz. Genel bir bilgi verecek olursak örtü altı yetiştiriciliğinde ilimizde 2016 yılında 80 hektar alanda bu tarım yapılırken Tarım Müdürlüğümüzün, Tarım Bakanlığımızın, Tarımsal Kırsal Destekleme Birimimizin,
Vali Şıldak, Haliliye ilçesinde bulunan Gülveren, Bakımlı, Havşanlı ve Eyyubiye'deki sağlık mahallelerinde örtü altı tarım yapan üreticileri seralarında ziyaret etti.
Bu miktar şu an 190 hektara ulaşmış vaziyette. 190 hektarda örtü altı tarımı yapılıyor Urfa'da ve yaklaşık 500 üreticimiz buradan para kazanıyor, üretim yapıyor. Yine bu seralarımızın %85'i büyük bir oranı da ısıtmalı şekilde üretimde. Tabii ülkemizin çok zengin, çok verimli bir bölgesindeyiz. Burada seracılığında geliştirilmesi konusunda devletimizin, hükümetimizin destekleri bir hayli yüksek. Bütün üreticilerimize
Süs bitkisi, sebze ve meyve üretimi yapan çok sayıda serada incelemelerde bulunan Vali Hasan Şıldak,
ile yine valiliğimiz, Tarım Müdürlüğümüz ve diğer paydaş kurumlarımızla birlikte inşallah kısa zaman içerisinde ilimizde ilk olarak bir örtü altı sebzeciliği konusunda ihtisas tarım organize sanayi bölgesinde hayata geçirmeye karar verdik. Bunun girişimleri, adımları atıldı. Üreticilerimiz bunun heyecanı içerisindeler ve inşallah bu adımla birlikte topraksız tarım esas alınarak toprak
devletin tüm imkanlarıyla her zaman üreticinin yanında yer almaya devam edeceğini belirtti.
Yapılacak sistemle son derece modern bir alanda yaklaşık 4000 dekarlık bir alanda bu girişimi başlatıyoruz. Buradan da bunun müjdesini vermek istiyoruz.